Şimdi bu pandemi süreci gerçekten dünyanın başına bela olmuş bir süreç. İnşallah Rabbim bizi bu süreçten tüm dünyayı ve ülkemizi halas eyler. Bitirir inşallah. Şimdi tabii biz Ümraniye Belediyesi olarak Sayın İsmet Yıldırım Başkanımızın başkanlığında Beytülmal'ın parasını kimseye yedirmemek, yememek ve yedirmemek için mücadele ediyoruz ve alışlarımızı da ona göre yapıyoruz. Bakın şu anda elimde bir dezenfektan var. Bakın kamera görüyor değil mi? Şöyle yapayım. Bakın biz bunun litresini 15 TL'ye aldık. 15 TL. Faturası da mevcut. Ama siz tabii Beytülmal'ın parasını kendi paranız olsa bilmiyorum böyle harcar mısınız da gittiniz aynı dezenfektanı 15 bin litre olarak İzmir menşeli bir firmadan aldınız. 15 TL nerede? 75 TL nerede? Şimdi bunu soru önergesine bağlayacağım size. Anlayacağınız şekilde soru önergesine bağlayacağım. Şimdi aradaki bu 75 eksi 15 60 TL para yapar. Bu Beytülmal'ın parası. Bu para fakir fukaranın, garip kurabanın parası. Bu noktada ben sizin kendi ilçenizde üretilen, Endüstri Meslek Lisesi'nde üretilen dezenfektanı almaktansa gidip İzmir'de bunu almanızın cevabını başkanlık makamına havalesini arz ediyorum efendim.
Evet. Başkanlık makamına sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş.
Evet, teşekkür ederim.
Sağ ol.